Merhaba gençler. Bilgiye dikkat edin. Soruda kullanılacak. Burada X katısı ısıtılıyor ve bu borunun ucu muma bakıyor. Mumun alevi arttığı gözlemleniyor. Demek ki borudan oksijen gazı çıkıyor. Peki bunu nereden anladım? Bilgiden anladım. Bilgi çünkü yanmayı hızlandırır diyor. Burada yanmayı hızlandırılmış. Daha sonra X katısı ile başka bir deney yapılıyor. X'in üzerine Y ekleniyor ve ısıtılma başlanıyor. Burada da bir kireç suyu bulunuyor kabın içinde. Bu kireç suyunun bulandığı görülüyor. Demek ki buradan karbondioksit çıkışı oluşmuş. Bunu nereden anladım? Bilgiden bilgi vermiş. Buna göre demiş ifadelerden hangisi yanlış? X katısı ısıtıldığında kimyasal değişime uğramış olabilir. X katısı ısıtıldığında oksijen çıkışı oluyor. Gaz çıkışı oluyor. Bu da kimyasal değişime bana gösterir. X ya da Y maddeleri içerisinde karbon atomu bulunur. Şimdi bakalım X ve Y maddeleri karıştırılıp ısıtıldığında karbondioksit çıkıyormuş. Bu karbondioksit sonuçta ya X'ten ya Y'den ya ikisinden birinden ya da ikisinden de birden geldi. Sonuçta ikisinden birinde kesinlikle var. Deney 2'de kaptaki maddelerin kütlesi tepkime bitene kadar artış gösterir. İyi de zaten bunda sürekli karbondioksit çıkıyor. Bu karbondioksit çıkışı buradaki madde miktarını azaltır. Artış değil azalış. Cevap C. X katısı yangın söndürücü olarak kullanılmaz. Tabii ki. Alevi daha da arttırmış. Bu da doğru. Cevap C. Merhaba gençler. Yazıda biyolüminesans olayı verilmiş. Lüsiferinle oksijen tepkimeye giriyor. Bazı maddeler ve ışık çıkıyor. Bununla ilgili yanlış ifadeyi bulalım. Kimyasal tepkimeler sonucu ışık çıkışı olabilir. Olabilir. Doğrudur ki burada olmuş. Lüsiferin maddesinin kimyasal özelliği değişerek farklı bir madde ortaya çıkmış olabilir. Evet, oksijenle birleşiyor çünkü. Başka maddeler oluşabilir demişti. Gerçekleşen tepkime sonucu oksijen molekülü çıkışı görülebilir. Oksijen molekülü girenlerde başka ürünler oluşacak. Bunlar değişecek. Başka ürünleri oluşturacak. Bu yanlış. Hücreler içinde farklı kimyasal tepkimeler gerçekleşir. Evet, doğrudur. Bizim cevabımız C. Merhaba gençler, sorumuza bakalım. Burada hidroklorik asit atılıyormuş. İçine alüminyum parçacıkları ve burada gördüğünüz üzere balon şişiyor. Bu bize neyi anlatıyor? Bir kimyasal tepkime olduğunu anlatıyor. Zaten şurada da ifadelerde söylemiş. Alüminyum kaybı olmuş, balon şişmiş. Biz bu yaptığımız gözlemlerden hangisine ulaşamayız? Bakalım B'den alalım. Çünkü cevap C. Tek tek yanlış olan şıkları bir açıklayalım. Gerçekleşen kimyasal tepkimede hacim korunmamış olabilir. Baktığımız zaman burada balonun şişmesi Hacimin korunmayacağını gösteriyor bize. Kimyasal tepkime sonucu maddelerin fiziksel hali değişebilir. Evet, katı ve sıvı olan maddelerden gaz madde çıkmış. Bu da anlaşılabilir. Gerçekleşen tepkime sonucu gaz halde bir madde oluşmuş. Az önce söyledim. A'da diyor ki kimyasal tepkime sonucu bağ oluşumu gözlemlenmiştir. Evet, kimyasal tepkimelerde bağ oluşumu ya da bağ kırımı olabilir ama buradan biz bunu anlayamayız. Bazı tepkimelerde bağ oluşumu hiç olmayabilir. Bir analiz tepkimesi ise. Velhasılı biz buradan A şıkkına ulaşamıyoruz. Cevabımız A. Merhaba gençler, soruya bakalım. Bu X maddesi 52 gram. Daha sonra bunun için oksijen gazı basılmış. Şurada gördüğümüz gibi ölçmüş. 88 gelmiş. 36 gramdır o zaman basılan oksijen. Renk değişimi var, görüyoruz. Kimyasal tepkime gerçekleştirmiş o zaman X oksijenle. Daha sonra bu kap içerisinde şurada gördüğünüz kireç suyu olan kapla birleştiriliyor ve kireç suyu da karbondioksit varlığına bulandığı anlaşılıyor. Burada da bulanma var. O halde bir kimyasal tepkime gerçekleşmiş burada. Bununla ilgili hangisi yanlıştır? İkinci durumda X maddesi oksijen gazıyla kimyasal tepkime gerçekleştirmiştir. Evet, görüyoruz. Ben bunu izah ettim. İkinci durumda Erlenmeyer içerisindeki madde elementtir. Bu ikinci durumda X maddesinin element mi, bileşik mi olduğunu anlayacağım bir düzenek, bilgi vesaire hiçbir şey yok. Bunu anlayamam. İkinci durumda erlenme yere basılan oksijen 36 gramdır. Tamam. Deneyler sonucu X maddesi içerisinde karbon atomu olduğu anlaşılır. Şimdi X zaten burada biz ne yaptık? Oksijenle tepkimeye girdi. Daha sonra da direkt burada bulandırdı. Demek ki oksijen içinde karbon atomu olmayacağına göre zaten bu moleküler bir şekilde bir element. Burada bir karbon atomu var. O halde cevabımız B gençler.